Bu arada silahlarım var abi. Lan ne oluyor? Abi sen bana niye vurdun? Dur lan, buna bir atalım bir tane. Ha? Sen misin? At, vuramadık ki. Karavana. Şuna vuralım. Ha. Kendi kendimizi vurduk. bir, iki, üç, dört, beş, tam altı tane ürün var arkadaşlar. Bunların ikisini bir videoda inceleriz. Çok güzel bir R G B kulaklık standı var ve çok güzel bir kumaş ve R G B'nin bir arada sunulduğu mükemmel bir R G B mousepad var. Ve hemen yanında gördüğünüz gibi kocaman bir kutu var. Bunun içerisinde de çok harika bir oyuncu ekipmanı var. Kulaklık X Master Rampage. Bugüne kadar hep kablolu oyuncu mouse'ları inceledik. Bir de Philips'in ilerleyen dönemlerde kablosuz oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. Ve şöyle gördüğünüz gibi iki adet yeşil kutu var. Bugünkü videomuzun konusu bu iki şık yeşil kutu. Bazı modeller vardır. İçerisinde mouse'la birlikte gelir. Yani bir takım gibi gelir. Bu iki güzel ürünü aynı mantıkla inceleyeceğim bugün. Philips Your Gaming, Philips T Gaming mouse'uyla klavyesini ben bir kutudaymış gibi inceleyeceğim. Bu iki oyuncu ekipmanının birbirine çok yakıştığını gördüm ve ikisini bir videoda incelemeye karar verdim. Öncelikle klavyeden başlayalım. Şöyle bir bakalım. Özellikle ürün incelemelerinde bildiğiniz gibi fiyatını veya nerede satıldığına dair bilgileri videonun ortasında veya sonunda veriyoruz. Zaman zaman unutuyorum. Sonradan bu bölümü çekmek zorunda kalıyorum. Aklımdayken nereden satın alacağız? Öncelikle klavyemizden başlayalım. Şöyle baktığımda satış sitesine bakıyorum. N on bir nokta com üzerinden satın alabiliyoruz. Philips S P K seksen dört sıfır dört mekanik. Evet, mekanik bir klavye. Karşımızda mavi switch. Gerçek mekanik arkadaşlar. Bir değişiğini ben biliyorsunuz epeyden beri kullanıyorum. Yani altına da baktığım zaman, üstüne de baktığım zaman birebir aynı. Sadece bu klavye içerisinde şöyle bilek desteği yok. Birkaç değişik özelliği var. Bu tekerlek ve bilek desteği dışında kutunun içerisindeki klavyemiz benim kullandığım klavye ile hemen hemen aynı kaliteye sahip. Hazır satış sitesine de gelmişken fiyatından da bahsetmekte fayda var. iki yüz yetmiş iki nokta doksan, yani on kuruş da olursa iki yüz yetmiş üç T L'ye güzel bir oyuncu klavyesi sizler de satın alabilirsiniz. Mouse'dan daha sonra bahsetmek istiyorum. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. İçerisinden değişik kağıtlar çıkıyor. bir, iki, üç adet. Kullanma kılavuzu gerek yok. Takıyorsunuz U S B'den kullanmaya başlıyorsunuz. Segment bilgisayarın imzasının mührünün olduğu bir de garanti belgesi var. Klavyemizi kutusundan çıkarıyoruz. Kutusundan çıkardık. Benim dediğim gibi kullandığım klavye ile hemen hemen birebir boyutlarıyla, tuş dizilimiyle falan hepsi birebir aynı. Ağırlığı, kalitesi bildiğiniz zaten Philips kalitesi. Fazla anlatmayacağım. Kablo kalitesi de on numara arkadaşlar. Örgülü kalınca bir kablo ile birlikte geliyor. Ve üzerindeki U S B'de özel bir U S B, sarı U S B arkadaşlar. Altın kaplama diye geçiyor. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Ciddi ürünlerde olan ferit boncukta kablo üzerinde yer alıyor. Kablo boyutuna baktığımız zaman bir nokta beş yani bir metre elli santim bir uzunluğa sahip kaliteli bir kablo arkadaşlar. Şöyle alüminyum bir kablamaya sahip, zaten o ağırlığından hissediyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarımıza taktık, hareket başladı arkadaşlar. Tuş dizilimi benim çok hoşuma gidiyor. Türkçe tuş dizilimiyle birlikte geliyor. Bu tarz oyuncu klavyelerini yurt dışından aldığım zaman buradaki tuş dizilimi yabancı oluyor ve bu da bizim için büyük bir sıkıntı oluyor. Özellikle benim gibi İngilizcesi olmayan insanlar için büyük bir sıkıntı demektir. Buna benzer klavyeleri ben ne yapıyordum? Yapışkan stickerler alıp buradaki harfleri kendi kafama göre Türkçeleştiriyordum. Burada ona gerek yok. Klavyemiz baştan sona kadar Türkçe karakterler içeriyor. Lazer kazım yöntemiyle harfler oluşturulduğu için yıllarca kullansanız bile buradaki harflerin silinmesi söz konusu değil. Gece karanlıkta kullansanız bile harfleri net bir şekilde okumanızı sağlıyor arkadaşlar. Tuş yapısına baktığımız zaman zaten baştan söylemiştim Blue Switch diye. Gerçek mekanik arkadaşlar. Kesinlikle bazı klavyelerle karıştırmayalım. Şöyle sesine baktığımız zaman sesinden zaten anlaşılıyor. Yani yarı mekanik değil, tam mekanik Blue Switch bir klavyeyi şu anda elimde tutuyorum. Oyuncu klavyelerinde kısa yol tuşları da çok önemli. Burada da F bir ile F on iki tuşları arasında kısa yol multimedya tuşları yer alıyor. Işıklandırmasından da kısaca bahsetmek gerekirse değişik renkler var üzerinde gördüğünüz gibi. Animasyon sayesinde bu ışıklar değişkenlik gösteriyor. Bir R G B havası alabiliyorsunuz. Klavyenin arka kısmına da baktığımız zaman iki adet bütün klavyelerde bulunan yükselti ayakları mevcut. dört adet silikon pabuç mevcut arkadaşlar. Malzeme kalitesi olarak zaten Philips kalitesini fazla da anlatmaya gerek yok. Tuş ömründen bahsedecek olursak tam altmış milyon kez basma ömrü var arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi altmış milyon, elli milyon, yüz milyon neyse bu sizin klavyeyi nasıl kullandığınıza bağlı. Buradaki sayıyı ikiye katlayabilirsiniz. Yani çok agresif bir şekilde kullanmıyorsunuzsa bu tuşların ömrünü ikiye katlayabiliyorsunuz. Şimdi gelin bir de yakından F N tuşunu kullanarak buradaki ışık şölenini nasıl ayarlıyoruz? Oyun kombinasyonlarını nasıl ayarlıyoruz? Onu da görelim ve mouse'umuza geçelim arkadaşlar. Daha önce incelediğimiz ışıklı klavyelerin hemen hemen aynı mantığıyla çalışıyor burada ışık yöntemi. Fonksiyon tuşuna basıyoruz ve bu kısımdaki Instant Home, Del, End tuşlarıyla buradaki gördüğünüz gibi animasyon şekillerini değiştirebiliyoruz. İstediğimiz animasyonu tuşlar vasıtasıyla klavyemizin üzerindeki değişik ışık versiyonlarını harekete geçirebiliyoruz arkadaşlar. Ve şuradaki yön tuşlarıyla da ışığın şiddetini, hareketlerin şiddetini Hızlandırıp ve yavaşlatabiliyoruz. Aynı yön tuşlarıyla da ışığın şiddetini kısıp veya tamamen kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen kapandı. Yukarı tuşuyla ışığımızın şiddetini artırıyoruz. En önemli özelliklerinden birisi de üst kısımdaki numaratik kısımdan oyunlar için renk kombinasyonları yapabiliyoruz. Örneğin fonksiyon bir gördüğünüz gibi W A S D, fonksiyon iki bu şekilde, fonksiyon üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekize kadar oyunlar için renk kombinasyonları atayabiliyoruz. Uyarı ışıklarımız Numlock, Caps Lock ve Windows kilit ışığı da hemen bu kısımda yer alıyor gördüğünüz gibi. Klavyemizi inceledikten sonra Philips S P K doksan dört on dört R G B oyuncu mouse'umuzla inceleyelim. Daha sonra bir de ikisini bir arada kullanarak bir de oyun oynayalım. Videomuzu oyuna kapatalım arkadaşlar. Bu ürünü de klavyede olduğu gibi Türkiye'den n on bir nokta com üzerinden satın alabilirsiniz. Böyle şık bir mouse'u sadece yüz dokuz nokta doksan. Şu doksanlar beni hasta ediyor. Şunları düz yapsanız olmaz mı? Yani ne oluyor? yüz on T L'ye böyle güzel bir Philips mouse'a sizler de sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hep diyoruz ya, yani yüz T L falan filan. Bazı arkadaşlar Necdet abi yüz T L az para mı diyor da arkadaşlar buna benzer aynı fonksiyonlara sahip bazı ürünler var. bin T L civarında satılıyor. Kaliteye baktığımız zaman Philips kalitesi gerçekten, yani fazla para verip de gidip öyle çok yüksek uçuk kaçık markalara para vermenizi tavsiye etmiyorum. O markalardan hiç de bir eksiği olmadığını görüyoruz. Şu kablosunu açalım. Kablo kalınlığı standartın üzerinde arkadaşlar. Örgü bir kablo ile birlikte geliyor. U S B yapısı gayet kaliteli. Üzerinde bir de Philips'in damgası var. Ve hep üzerinde durduğum bu ferit boncuk bu mouse'da da yer alıyor. Kablo uzunluğu bir metre beş, yani bir buçuk metre bir kablo uzunluğuna sahip. Hemen bunu da U S B'den takıyorum. R G B hareketlerini gözetleyelim. Tuş sayısına bakalım. Tuş ömrüne bakalım ve oyuna geçelim. Bilgisayara takar takmaz R G B'nin bütün özellikleri ortaya çıktı arkadaşlar. Gökkuşağı biliyorsunuz klavyemiz ama mouse'umuz tam R G B arkadaşlar. R G B hareketlerini mouse üzerindeki yedi tuştan birisi olan, üzerine ışık ikonu olan tuştan buradan R G B hareketlerini değiştirebiliyorsunuz. Oyuncu mouse'larında tuş sayısı çok önemli arkadaşlar. Düğme sayısı yedi, yani yedi adet buton üzerinde var. beş milyon kez tıklama ömrüne sahip. Anahtar gücü elli beş artı on beş gram. D P I ayarlarına baktığımız zaman bin iki yüz ile üç bin altı yüz arasında hassasiyet ayarları yapmamız mümkün. Ürün ağırlığı yüz kırk gram. Bir oyuncu mouse'unda olması gereken ergonomi, kalite ve dizayn benim çok dikkatimi çekti. Mouse'un alt kısmına şöyle ince bir hat oluşturulmuş. Aynı hattan bir de bizim tıklama butonlarımızın alt kısımlarına şöyle bu şekilde ışık alanları oluşturulmuş. Aynı zamanda tekerlek üzerinde de bir R G B alan olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Ve fazla uzatmadan bu iki güzeli bir arada kullanarak gelin bir de oyun oynayalım ve videomuza son verelim. Oyuna başlamadan önce bir şeyden de bahsetmekte fayda var arkadaşlar. Oyun hakkında fazla bir bilgim maalesef yok. Böyle kara düzen bir oyun oynuyorum diyebilirim. Şu araba sanırım bizim arabamız. Değişik bir ortam. Motora mı binsek, şu motora da binebiliriz. Evet, ilk defa bu klavye ve mouse'u aynı anda kullanarak bir oyun oynuyoruz ve gerçekten oyunlarda arkadaşlar özellikle klavye ve mouse işlemci ve ekran kartından sonra gelen donanımlardan birisidir. Çok önemlidir. Allah Allah, duvara çarpmamak da çok önemlidir. Bir şeyler dedi ama senin yaptığın şoförlüğün diye kolunu molunu adamı paramparça etmiştir. Günahtır. Ay gidip duvara niye vuruyorsun kardeş ya? Help me. Duvara ben vuruyorum, o help me diyor. Bak bak. Adam korktu valla. Mouse'un seri olması lazım oyunlarda tabii ki. Buradan aşağı dönelim. Fazla dağın başına çıkmak istemiyorum. Şehrin içerisine doğru gidelim. Bak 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 bak. Abi yok, ben bu motoru sevmedim. Biz şöyle biraz yürüyelim. Bu arada silahlarım var abi. Lan ne oluyor? Abi sen bana niye vurdun? Dur lan, buna bir atalım bir tane. Ha? Sen misin? Ama at, vuramadık ki. Karavana. Şuna vuralım. Ha. Kendi kendimizi vurduk. Oyun hakkında fazla bir bilgim yok. Kaç kız. Özür dilerim hanımefendi. Silahlarımız öbür oyunlarda yoktu. Bu oyunda silah da gelmiş arkadaşlar. Nasıl nişan? Oo! Ne yaptın sen ya? Abi şaka maka ro roketten arabayı mı vurduk? Of! Korkma kız. Nasıl nişan alınıyor? Böyle hop hop. Vallahi her an polis gelebilir arkadaşlar. Aha da polis geliyor. O kadar suç işledik ki. Polis gelecek tabii ki. D P I ayarlarını oyuna göre ayarladığınız zaman rahat edeceğinize eminim. Özür dilerim hanımefendi. Şu arabanızı iki dakikalığına ödünç alabilir miyim? Özür dilerim. Ya niye kaba davranıyorsun ya? Aşağıya davet etsene. Tutuyor kolundan aşağı atıyor abi ya. Hanımefendi arabanızı alabilir miyim iki dakika diyebilirsin. Kibar olabilirsin. Ayı çünkü ayı ayı. Trafik ayısı. Al işte trafiği birbirine katmaya başladık abi. Ne kırmızı ışık ne bir şey. Hiçbir şey yok bize abi. Kural tanımaz olduk çıktık ya. Pardon, özür dilerim. Kardeş arabana mı vurdum? Ama senin de ağzın bozuk birader ya. Azıcık arabası. Allah, nereye vurduk biz ya? Dağıttık ortalığı abi, dağıttık. Oyuncu ekipmanında. Oğlum ne oldu abi? Neyse şu silahlardan birini alalım abi. Roket çok hoşuma gitti de bazen yanlışlığın kendi kendimi vuruyorum nasıl oluyorsa. Her şeyden önemlisi fiyatı çok önemli. Nasıl işaret alınıyor? Ha şöyle. Hop. Allah, çok sevdim ben bunu ama polis gelmiş. Polis gelmiş abi. Peşimde polis var abi. Araba almam lazım. Acilen bir araba almam lazım. Ya oraya niye çıktın oğlum ya? <laughs> Manyak mısın ya? Şu arabayı alalım abi. Alalım alalım bunu.
Niye camını kırıyorsun? Kurban olayım ya. Hadi bakalım polis. Polis bizi bir şekilde yakalayacak abi. Nereden gidelim? Aha, aha da benim tır abi. Dur dur dur. İn aşağı. Dede abi dede dede. Gene bu bizi dövecek. Kesin dövecek abi. Aha da gelir. Aha, aha da bu sefer elinden aldık abi. Bu sefer dayak yemeden aynı adamla her bölümde abi ben bir kere buluşuyorum yani bu dedeyle. Her seferinde beni bir güzel dövüyor. Abi ne yapıyorsun ya? Aha da polis. Polis. Polis kardeş. Komiserim nereden geldin ya? Bir dur ya. Ya iki kilometre yol gitmeden gördün mü? Polis geldi. Karşımıza dikildi abi. Sakin ol abi. Oy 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 senin sürdüğün arabanın içine tüküreyim. Bu nasıl bir araba sürmek abi ya? Ne kural var ne kaide var. Hiçbir şey yok abi ya. Frenler tutmuyor. Trafik canavarıyım biraz da. Azıcık da trafik ay ayılığı da var. Ondan kaynaklanıyor. Özür dilerim kardeş. Come on, come on İrem da sen orada çok bekliyorsun kardeşim ya. Ben come on İrem, sen come on misin, ondan oluyor bu işler. Aha da vurduk vallahi. Abi polisi atlattık. Nereye gidiyoruz? Benim de haberim yok ama böyle çıktık şehrin içinden. Oy oy niye vurdun dağıttın ortalığı gene ya? Abi bu nasıl bir araba sürmek tekniği ya? Oy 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 arabada kaput maput bir şey kalmadı abi ya. Arabanın kaputuna bak yerde abi ya. Arkadaşlar mouse klavye dediğim gibi bunları ben takım olarak kullanacağım. Gerçekten biri birine çok yakıştı. Oyuncuların aradığı mekanik klavye. Mekanik klavyeye de gidip bir çuval dolusu para vermenin bir anlamı yok arkadaşlar. Yani bu fiyata alınabilecek en kaliteli, en konforlu bir klavye diyebilirim. Çok böyle uçuk kaçık hayalleriniz yoksa bu klavye ve bu mouse'la masanıza bir oyuncu ekipmanı kurmuş oluyorsunuz. Her zaman zaten bu oyuncu ekipmanlarında şöyle bir kıyaslama yapıyoruz ya, fiyat ve performans olayı arkadaşlar. Fiyat ve performansını test ediyoruz zaten şu anda. Ha buradan dönelim bir aşağıya doğru. Oy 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 nasıl bir araba sürüyorsun abi sen. Ve yavaş yavaş. Ulan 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 ulan, ulan adamları ezdik yahu. Eyvah eyvah eyvah. Ürünün linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. O linkten girerek siz de böyle bir ürün satın alabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ediyor musun Necdet abi? Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Tavsiye etmediğim ürünü zaten incelemem ben. Her zaman dediğimiz gibi fiyat ve performans ürünü. Bu ürünleri kıyas yaparken insaflı kıyas yapmak lazım. Yani yüz liralık bir ürünü kalkıp bin iki yüz lira, bin beş yüz lira, bin sekiz yüz liralık bir ürünle kıyas yapan arkadaşlar oluyor bazen. Aha da polis geldi. Hadi bakayım ne yapacaksın Necdet Usta? Şöyle ara sokaklara kaçalım. Oyunu kapatalım abi. Dediğim gibi kıyas yaparken mantıklı kıyas yapmak lazım arkadaşlar. Abi, abi kaçtı? üç tane polis arabası.
Buradan sıyrılırsam abi bunlar beni bir daha tutamazlar, söyleyeyim ben size. Oy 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 direkt mirek. Oy oy kaçamayacağım ben. Abi kaçamayacağım ben, ineyim en iyisi. Şuradan aşağı atlayayım ben abi en iyisi. Atla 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 atla. Hoppa. Polisleri atlattık abi. Hiç sesinizi çıkarmayın. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videolarda buluşana kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize, kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Eyvallah.